Baba beni nereye getirdin ya? Çok korkuyorum buradan. Oğlum seni şeye getirdim. Hastaneye sünnet olmaya getirdim. Oğlum ay baba. Baba ama ben sünnet olmaktan çok korkuyorum. Videolarını izledim. Çok kötü pipini kesiyorlar. Baba yapma lütfen. Oğlum uyuşturacaklar, öyle yapacaklar.
Of, nerede kaldı bunlar? Gelemediler ya.
Geldik geldik. Doktor bey biz geldik. Ama ben çok korkuyorum baba. Korkma oğlum, uyuşturacak seni. Biz geldik.
Hadi geç bakalım çocuk adam.
<laughs> İnşallah bir şey olmayacak ya. İnşallah bir şey olmaz.
Melon'un babası, siz dışarıda bekleyin.
Tamam tamam bekliyorum hadi. Hadi. Hadi oğlum korkma, tamam mı?
Neyse. Hazır mısın? İlk önce testereden başlayacağız.
Ay korkuyorum. Baba yardım et.
Acımayacak, acımayacak, acımayacak. Testereye geldi.
Oğlum iyi misin?
Evet, şimdi sıra bıçakta.
Aa, baba. Ya bu nedir ya? Sünnet mi yapıyorsun? Kurban mı kesiyorsun? <laughs>
Şimdi sıra bıçakta.
Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Hayır, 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 hayır. Adam bıçaklıyor.
Evet, şimdi sıra baltaya geldi.
Hayır, yandık. Hayır, mıştık. Olamaz. Hayır, hayır. Doktor bey lütfen yapmayın.
Bunu yapmak zorundayız. Erkek olacaksın.
Hayır.
Bu kadardı.
Baba benim canım çok acıdı. Ama ben biraz daha büyüdüm. Baksana senden büyük oldum.
Aferin. Ama aslında ben doktorun kullandığı eşyaları gördüm. Bıçak,
Ya nasıl gördün ya?
bıçak, testere, balta ve senin çığlıklarını da gördüm.
Baba gerçekten mi?
Evet. Gel sana sarılayım.
Baba. Ha, bitti. Sen nasıl bir babasın? Sen nasıl bir babasın ya? Vuracağım seni.
İnsan razı gelir mi böyle yapmaya?
Boşuna mı zilini çaldın? Bu kadar yeter be. Haylele, haylele, haylele.